Merhaba arkadaşlar, ben Rulet Tesla. Evet arkadaşlar, küçük bir yani normal bir kasamız, 100 liralık bir kasamız var. Bazısına göre küçük, bazısına göre büyük. Bana göre normal bir kasa 100 TL. Çünkü yani 50 kuruşluk pullarla oynuyoruz. Burada beklediğim rakam 31. Abi 31'e şöyle basarım abi. Yapma be abi. Bırak da oynayalım ya. Çok tekrar yapmış. Bölge tekrarı. Yani 31 bölge alamadık. Çünkü tamam 31 bekliyoruz ama 9 atabilir, 14 atabilir, dibine atabilir. 5 attı. Güzel. 24'ün yanı. 24 diye görelim abi bunu biz. 5, 24, 30. 30 diyelim. 25, 19 diyelim. Abi 31, 26, 13, 31 komşu oynayacağım. 26, 3. Evet. Şimdi oyun şey yapmıyor. Aslında yanlış oynuyorum. Niye yanlış oynuyorum? İstenilen tekleri atmıyor, diplerini atıyor. Yani benim burada 30 düşünüyorsam 30'u komşunu almam gerekiyor. Ama kafa attı. Teşekkür ederim. Yani normalde benim bunu şey yapmam gerekiyordu. 32'de az bahisimiz var. Şimdi 5, 23, 30'una 23, 27, 24. Bu sefer 24'ün 16'sını atabilir. 14 bizim beklediğimiz rakam. 2'ye atabiliyor. 31'i bekliyoruz abi. Şimdi şuradan da bir 31 atarsa bahisimiz yüksek. Gelme ihtimaline istinaden bu kadar yüksek. Bakalım bizi üzecek mi? Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. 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 Şimdi abi güzel atıyor. Ama bu her güzelin bir sonu vardır diyerekten şöyle 3 abi derken bir de şuraya bekliyorum ya abi. 31 tarafını, 31 tarafını bekliyoruz. 50 kuruş mu aldık? Olsun, canı sağ olsun.
Hedefimize ilerliyoruz. Güzel. Şurada kurduğum, bakın. Şurada kurduğum oyun sırasıyla attı. Bunları da geriye bakaraktan kafamda oluşturdum. Güzel. 1,5 lira da burada varız. 3 bekliyordum. Dibine attı. Abi bir 16 bekliyorum şu anda. 3, 23 zaten. Hatta şimdi 22 bakın 19, 22, 3 diyelim. Şuraya bir yüklenelim. 17, 4, 17, 8. Ah 8, ah 8. 8'e girme. Zıpla 23'e gir. Ah 8, ah. 22. Yani neden bu kadar hızlı şey yapıyorum? Bakın 35'i düşünüyorum. Arkasındakiyle bağlantılarını kurmaya çalışıyorum. Ona istinaden bir de 35'in yanındakileri düşünüyorum. Çok güzel abi. Mükemmel. Bu tarafa doğru gideceğini düşündüm. Top bu tarafta kaldı. Biraz önce biz burada 19 arkasında zaten burayı almıştık. Evet, şöyle yapalım abi. Şu 18-22 muhabbetini unutmayalım. 32 ama 23'ü hiç unutmayacağım. <coughs> 22 yine beklediğim bir rakam. Çünkü daha bir şey değişmiş değil. Abi ben bu tarafı düşündükçe bak ben biraz önce şu tarafı düşündüm, buraya attı. Şimdi bu tarafı düşündüm, bu tarafa attı. Ne yapacak abi o zaman? Ne yapacak o zaman? 8 diplerini atacak. Bu çok bu aralar şöyle atıyor.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Yani bilmiyorum. 35 arkası hadi 17 atar diye. Ben dedim 17 atmaz, 17'den çarpar şuralara giderdi, buraya yüklendim. Geldi buraya attı. Tamam hadi dedik 21 bu. 21 12 ikisinin arasında bir yerlere atar diye buralara yüklendik. Bu sefer geridekini attı. Güzel bak. 31 bölge bekliyordum. Yani 20, 28 yanlarına atma ihtimaline istinaden bir de
Merhaba canım, nasılsın?
abi bir buradan bir 23'ü nedense 6'yı da tekten alacaktım. Yetişemedim. Bir abimiz geçti de. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar burada hani ben bir anda birkaç şey birden düşünüyorum.
Olası ihtimalleri göz önünde bulundurmaya çalışıyorum. Çok ters, çok, o yüzden çok basitleri alamıyorum. Mesela bak 20 dibi yani. Çok basitleri o yüzden alamıyorum. Şurada tekrar yap, bölge tekrar yaptım. Pardon, 19'da bölge tekrar yaptım. Bak araya bir tane attı. Kendi yine bölge tekrar, bölge tekrar, bölge tekrar yaptı. Abi 20. Şimdi şurayı oynarken abi şu burada bir tekrar bekliyorum.
Bahisler kapandı.
Tier bölgesine isteyerek almadım. Yani bölge olarak isteyerek almadım şeyi. Ama diğer türlü 30 olsun, 8 olsun bunları bilerek aldım. Zaten tek komşuyla alıyor, oynuyorum.
Kırmızı 3. Lütfen bahislerinizi
Tamam, tamam, tamam. 21 abi.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
21. 2 4 de atabilirsin. 6, şurada 6 bekledim. 14 dibine attı. Dedim belki yine atabilir. Yine atmadı. 3 attı. Bakalım şimdi 3 6 atacak mı? Güzel, güzel. 6 atmadı. Bizim istediğimizi attı. Güzel. Abi şimdi bir 6, bak şöyle 6'ya bir tık atalım. 33'e bir tık daha atalım. 30'a 30 bunu sever. Şöyle yapalım. Bir de abi bizim 7'miz. Neyse.
Bahisler kapandı.
Yani çok da verimli bir şey olmadı çünkü 9 18 1 0 36 arkası almadık. 26'yı almadık. 6'ya takıldık, böyle oldu işte. Bakalım kötü mü olmuş? Biraz daha gitse kanka çok güzel olacaktı. Biraz daha gitse. Kâr ettik ama şöyle yapalım. 23'e şuraya niye şöyle yapmış ya?
Bahisler yakında
Şimdi alalım.
Bahisler kapandı.
Yine tehlikeli. Neden tehlikeli? Abi 9 diyoruz. 18 diyoruz. Şimdi 19, 18 50 kuruş var ama arasında 22 bomboş. Hadi 29'da var bak, bu 22 bulur abi burada. Bu 22 bulur abi. Güzel. Güzel. 540. Çok güzel. Kasamız istediğimiz rakama geldi. Yani daha fazla uzatmanın bir anlamı yok olmasa da ben şöyle abi oynayasım da yok ya. Ne yalan söyleyeyim, oynayasım da yok. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Şimdi 529 yaptık kasayı. Papara çekimi var. <laughs> Yani malum herkesin başına gelen bir şey. 520'de bırakalım. 997'lik daha oynayalım. Gelmezse tabii ki. Gelebilir. Çünkü sallamasyon almadık yani. Hı. Güzel. Güzel abi. 14 15 14 15 14 15. Şöyle yapalım. Dörtleri alalım. Bir de 31'i alalım abi. 540 yeterli abi. Çekimimizi yaparız. Zaten bir önceki videoda çekilişle ilgili beğeni, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Ayrıca yani çekilişleri de şöyle düşündük. Kendi gruptaki arkadaşlarımızla, yöneticilerimizle. Çekilişler hafta sonuna cumartesi günü çekilişi yapıp cumartesi günü çekilişi yaptıktan sonra biz de hemen paralarını Papara, Payfix neyse parayı gönderip arkadaşların da hafta sonunda belki bir 50 TL ile bir başlangıç yapıp kazanç elde etmelerini sağlamak için böyle bir şey yaptık. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Tesla Rulet saygılar sunar.